Haberler. Spor Transfer. Galatasaray'dan Jonas Adjetey hamlesi, 10 milyon euro iddiası. Futbol Haberleri. Galatasaray'ın Avrupa devlerinin radarında olan Basel'in genç savunmacısı Jonas Adjetey için 10 milyon euroluk teklif sunduğu iddia edildi. İşte detaylar. Galatasaray'dan stoper transferi için sürpriz bir hamle geldi. Afrika Foot'ta yer alan habere göre, Galatasaray, Basel forması giyen stoper Jonas Adjetey ile ilgileniyor. 10 milyon euro, Sarı Kırmızılıların, 21 yaşındaki stoper için 10 milyon euroyu gözden çıkardığı kaydedildi. Galatasaray'ın Adjetey için maaş artışı içeren 5 yıllık sözleşme düşündüğü ve görüşmelerin devam ettiği kaydedildi.